1556 yılında Fransa Kraliçesi Catherine de Medici, onun bir almanakla saray üyeleri için tehditkar bir gelecek tasviri yaptığını fark edince Michel'i Paris'e çağırdı. Başlangıçta tereddüt eden Nostradamus daveti kabul etti ve kraliçeyle görüştü. Kraliçeye çocuklarının geleceği ve ülkenin kaderi hakkında astrolojik analizler sundu. Onun genç aslan yaşlıyı yenecek dörtlüğü 1559'da 2. Henry'nin bir mızrak dövüşünde gözünden yaralanarak hayatını kaybetmesiyle ilişkilendirildi. Bu olay onun kehanetlerinin halk ve saray tarafından daha ciddiye alınmasına yol açtı. Nostradamus'un yazdığı 942 kehanet net tarihler vermekten kaçınsa da bazı dörtlükler belirli yıllarla ilişkilendirilmişti. 2025 yılına yönelik olarak özellikle aşağıdaki dizeler son zamanlarda dikkat çekmektedir. Savaş güneye inecek, deniz kıpkırmızı yanacak. Bazı yorumcular bu ifadeyi Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de çıkabilecek yeni sıcak çatışmaya bağlamaktadır. Özellikle deniz kıyısındaki büyük şehirler için riskli bir yıl olacağı öngörülmektedir.